Merhaba sevgili hanımlar, Hanımca El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tatlı mı tatlı ve farklı bir çıt çıt toka çalışması ile birlikteyiz. Sizlere bunun yapımını anlatacağım arkadaşlar. Hemen yapımıza, yapımına başlıyoruz. Burada altı santimlik bir çıt çıtımız var. Hemen başlıyorum arkadaşlar. İpimi alıyorum. Bu kısımdan değil, bu arka kısmından, çıt çıt tokanın arka kısmından arkadaşlar bir zincir çekiyorum ve başlıyorum. Tokamı alıyorum, kapattım ve bir, iki. Burada iki adet sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört öreyim. dört zincir çektim. Diğer kenara geçiyorum ve bir, iki, üç, biraz gevşek oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Arkadaşlar burada on yedi adet sık iğne örüyorum. on yedi adet sık iğne ördüm ve şu uç kısma gözükmemesi için trabzan öreceğim arkadaşlar. Baş alıyorum, ilmek alıyorum tığıma. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Arka kısmının gözükmesini istemiyorum. Bu yüzden trabzan örüyorum. Ve altı.
altı adet trabzan yeterlidir diye düşünüyorum. İpiniz ince ise sekiz adet yapabilirsiniz. Şöyle kapatıyorum. Yine bir ilmek daha alıyorum. Sonu yarım trabzan olarak örüyorum arkadaşlar. Ve tekrar iki, üç, dört, beş, altı, bıraktığımız ipi arasına geçirebiliriz. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. iki adet de önceden örmüştük. Uç kısımda sık iğnemiz vardı, on yedi. Buraya şöyle ilmek kaydırarak zincir ördüğümüz kısma geçiyorum arkadaşlar. bir, iki ve üç ilmek kaydırıyorum. Buradan hiç zincir çekmesem, iki ilmek kaydırırsam daha iyi olur. Şöyle buraya sekiz adet trabzan örüyoruz. Bu zincirin üzerine arkadaşlar. sekiz adet trabzan ile tamamlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Yuvarlak bir şekil alması için sekiz adet trabzan ördüm buraya. İlk ördüğümüz sık iğnenin tepesine batıyorum ve bir, iki, iki zincir çekiyorum. Bir sık iğne atlıyorum. Bir sonraki sık iğneye bir, iki. Şöyle yakın göstereyim. İlk sık iğneye batmıyorum arkadaşlar. İkinci sık iğneye batıyorum. Bir trabzan örüyorum. bir, iki, üç. üç adet zincir çekiyorum ve ördüğümüz trabzanın üzerine üç adet trabzan örüyoruz. bir, Aslında şuraya iki zinciri hiç çekmesek, bir zincirle sabitlesek daha iyi olur diye düşündüm. Bir zincir çektim arkadaşlar buraya. Sizler de bir zincir çekebilirsiniz. Bir yuva atlıyorum. İkinci yuvaya bir trabzan örüyorum. bir, iki, üç. üç zincir. Trabzanın üzerine üç adet bir, iki ve üç adet trabzan örüyorum. bir, iki, iki yuva atlıyorum. Şöyle trabzanı ördüğüm yuva bir, iki, boştaki bir yuva atlıyorum ikinci yuvaya. Şöyle bu şekilde modelimizi yatırdık. Ve tekrar bir zincir çekiyorum. Bir yuva atlıyorum bir sonraki yuvaya. Bir trabzan örüyorum. bir, iki, üç. üç zincir. Dilerseniz iki zincir de çekebilirsiniz. üç zincir bana daha cazip geldi sanki. bir, iki ve üç adet trabzan örüyorum. Bir yuva atlıyorum. Bir sonraki yuvaya bir sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Ve tekrar bir zincir, bir yuva atlıyorum bir diğerine, bir trabzan örüyorum. bir, iki, üç. üç adet zincir çekiyorum. Trabzanın içerisine bir, iki, üç adet trabzan örüyorum. Ve bir yuva atlıyorum bir diğer yuvaya bir sık iğne ile bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Bu köşe kısmını da gösteriyorum. Bir zincir, bir yuva atladım bir diğer yuvaya, bir trabzan, bir, iki, üç zincir, trabzanın üzerine üç adet trabzan, iki ve üç. Burada tekrar bir yuva atlıyorum.
Bu kısım yuvarlatılması gereken kısım olduğu için burada yuva atlamıyorum arkadaşlar. Ben burayı sık iğnenin bitiş kısmı sandığım için atlayacaktım. Ama değilmiş. Yuvarlatılması gereken kısım olduğu için yuva atlamıyorum. Hemen yanındaki yuvaya batıyorum. Bir sık iğne örüyorum. Bir zincir hemen yanındaki yuvaya. Hemen yanındaki trabzanın tepesine batıyorum. Tekrar bir trabzan örüyorum. İpimle bugün bir sıkıntı var. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Trabzanın üzerine üç adet trabzan örüyorum. bir, iki, üç. Ne yapıyoruz? Hemen yanındaki yuvarlatılması gereken kısım olduğu için hemen yanındaki yuvaya batıyorum arkadaşlar. Bir sık iğne. Tekrar bir, bir zincir ve hemen yanındaki yuvaya batıyorum. Gördüğünüz gibi hiç boşluk bırakmıyoruz. bir, iki, üç. Bu kısımda boşluk bırakmıyoruz arkadaşlar. Diğer kısımlarda bir yuva atlayarak örüyoruz. Ve trabzanın üzerine bir, iki, üç trabzan örüyorum. Ne yapıyoruz? Hemen yanındaki yuvaya batıyoruz. Bu şekilde bir sık iğne. Gördüğünüz gibi bu kısmı yuvarladık. Şu uca gelinceye kadar örüyorum ben arkadaşlar. Uca, uç kısma geldikten sonra zaten bu kısmı göstermiştim. Bu kısmı da gösterdiğimi düşünüyorum. Burada tekrar birlikteyiz. Evet arkadaşlar, sırayı tamamladım. Burada tekrar bir zincir çekiyorum. Yine yuvarlak uç kısma geldim. Bir yuva atlamadan yanındaki sık iğnenin üzerine batıyorum. Bir trabzan örüyorum. bir, iki, üç. üç zincir çekiyorum. Trabzanın üzerine üç adet trabzan örüyorum. iki ve üç. Hemen yanındaki yuvaya batıyorum. Bir sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Hemen yanındaki yuvaya batıyorum. Bir trabzan örüyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Trabzanın içerisine şöyle göstereyim. bir, iki, üç adet trabzan örüyorum. Hemen yanındaki yuvaya batıyorum. İpimizi biraz çekiştirdim. Çok çekiştirmişim. <laughs> İncelmiş. Bir zincir. Hemen yanındaki yuvaya batıyorum. bir, iki, üç zincir. Trabzanın içerisine üç adet trabzan örüyorum. iki ve üç. Hemen yanındaki yuvaya batıyorum. Burada bir adet fazla yapmadığımı düşünüyorum. Sanki bir yuva fazla örmüşüm gibi geldi arkadaşlar bana. Bu yüzden ne yapıyorum? İlk başladığım sık iğnenin üzerine batarak burada bitiriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine düz oldu. Bir yuva bir alta fazla örmüşüm. Bu uç kısma normal ama bu kısımda fazla gibi gözüktü. Yalnız modelimiz dolayısıyla o gözükmeyecektir. Arkaya ipimi aldım ve kestim. Gördüğünüz gibi çok tatlı ve hoş bir tokamız oluştu. Dilerseniz boncuklarla, taşlarla süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle taşlar uygulayabilirsiniz uç kısmına. Uç kısımlarına olabilir, dip kısmına olabilir. Zevkinize göre dilerseniz süsleyebilir, dilerseniz bu şekil bırakabilirsiniz. Kolay gelsin arkadaşlar. Sevgiyle örelim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonunu tıklamayı ve bu tür videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sevgiyle örelim arkadaşlar.